Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox oynayacağız. Dün bildiğiniz gibi gene Roblox oynamıştık. Bugün tekrar video çekmek istedim. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunu teselli etmem gerek benim de arkadaşlar. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, biz es- eskiden ilk uzun videomda Blast Zone diye bir oyun oynamıştık. Ve o oyunda Nokia bombasını falan denemek istiyorduk. İşte sonra o oyunun tekrar yeni videosunu çekeceğimi söylemiştim ve bugün işte o videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videoda daha çok ne konuşacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu videoda böyle oyuna yeni şeyler geldi. Mesela yumruk var bir tane metal. Hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada bir tane yumruk var. İşte öyle şeyleri almaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Nokia bombası burada. Böyle bir sürü şey açtım ben. Ee, bayağı yani açabildiklerimi açtım, öyle diyeyim. Şimdi buradan geleceğiz arkadaşlar. Envanter düzeni yapacağız. Nokia bombasını size göstereyim ben. Nokia bombası aslında o kadar da iyi değil ama zamanlamasını iyi tutturursanız çok iyi. Bakın şöyle şarj ediyorum öncelikle silahımı. Ah. İşte. Ee, silahımı şarj ettim, vurdum. Ah be, öldüm ama adamı da vurduk. Arkadaşlar şimdi size Nokia bombasını göstereceğim. Direkt tıklayınca direkt koyuyorsunuz. Böyle ben tıklayıp uzaklaştıracağım. Fazla da uzaklaşmıyor tabii büyük olduğu için. Böyle arkadaşlar, böyle de tutabiliyorsunuz yani. Sonra bıraktığınızda böyle oluyor. Yani şöyle göstereyim. Bir dakika. Ben bunu tutuyorum ya. Tutarken süresi işliyor bunun. Bıraktığımda yeniden süre doluyor. O süre biterse eğer tuttuğumdaki süre, o patlıyor. Elimde patlıyor. Bakın adamda da yumruktan var gördüğünüz gibi. Çok güçlü bir şey. Ve gene gittim. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Bunu böyle vuruyorsunuz. Bu normalde patlamıyor, bir şey yapmıyor ama vurunca çok güzel oluyor. <clears throat> Evet. Şimdi bun, bunları fazla kullanmayın derim ben. Çünkü tutturması biraz zor oluyor. Biraz bekleyip atınca ama tutturabiliyorsunuz. Bunu patlatmak, bombasını patlatmak için değil de adam vurmak için daha çok kullanabilirsiniz. Hop. Ben genelde geriye attıklarında beni tekrardan dash basıyorum. Böylece mesela şöyle şunu da göstereyim.
Şöyle attım. Birazdan patlayacak, o zaman göstereyim. Böyle fırladım ya. Tekrardan dash basıyorum. Ay dash diyorum. Tekrardan space basıyorum, öyle oluyor. Bakalım. Şu haritayı seçelim. Yeni harita geliyor. Hadi bakalım. Bu harita güzel. Biliyorum ben bunu. Tower Defense oyunlarından falan biliyorum. Ya bu oyunda hiç oynadım mı hatırlamıyorum ama bunlar bir de can ekliyordu bize. Şey, ben bunu niye gereksiz yere kullandım şimdi hiç bilmiyorum, sormayın. Abo, arkadan biri saldırıyormuş bize. Aa, ne oldu? Ne oldu? He? Evet. Tamamdır. Şimdiki düşmanımız arkadaşlar yüz yirmi üç ya da bir iki üç. Ne dersiniz bilmiyorum. Hop. Gel gel yaklaş. Bom. Böyle. Böyle canını azaltarak yapması yapmak için bekletmek, yani şarjlamak daha mantıklı oluyor. Bakın mesela bakın böyle kullanmak daha mantıklı. Aa, Nokia bombası bakın. Hasar vurdu ama tutturması normalde çok zor. Adamlar hemen kaçıyor. Aa, bu oyunda koşma da vardı değil mi? İşte. He, bir de şöyle bir alet de var arkadaşlar. Buradan mesela bunu değiştirelim. Nerede? Aha. Bu bizi böyle patlayınca itiyor. Şöyle göstereyim. Böyle yaptık. Şu anda basılı tutmuyorum. Kendisi oluyor. Bu yarısına falan şu anda basmıyorum. Bu yarısına gelmeden patlamıyor arkadaşlar. Yarısına gelince patlıyor ve bizi geriye ittiriyor. Adamlara da, yakındaki adamları da vuruyor yani. Gördüğünüz gibi aslında daha yükseğe ittiriyor da az önce bir şey oldu garip. Vurdum. Hadi. Hayır. İşte. Bence e, bombalı silahları ya işte roket atar gibi olanları adamları direkt vurmak için kullanın. Patlatmak için kullanmayın. Benim tercihim bu yanda. Mesela şöyle attım. Ama tabii adamların yanında patlarsa çok daha iyi olur. Ben buradan kaçamadım. Bunun bir de şarj olması var işte. Şimdi size bunun hızını göstereceğim. Ne kadar hızlı git. Öne mi götürüyordu bu? Bunun yönü mü değişmiş? Bana mı öyle geliyor? Tamam, şuradan göstereyim o zaman ne kadar götürdüğünü. Gördüğünüz gibi normalde bayağı bir götürüyor. Abo, bu adamda çok garip bir şey var. Adam yumruğu da açmış.
Doğru ya, ya gene yanlış ya. Arkadan atladı adam. Şimdi buradan şuraya tam gazladım. Ah be, orada zıplamasam var ya çok güzel tutuyordu. Ama olsun. Bu savaş alanında artık adamlar yumruğu falan açtığı için biraz zorlanıyoruz. Böyle eğer bombayı tutturacaksanız bence bekletin böyle. Tutturmay ya bombayı patlatmadan vuracaksanız direkt sıkın. Mesela böyle. Aha. Direkt sıktım. <clears throat> Tamam, onu vurduk. Buradan atlayıp şöyle. <clears throat> Böyle. O. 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 Nokia bombası attım. Abo tutturduk. Onunla vurduk. Şey ileri at, attır. Şununla vurduk. Tamam. Abo. Şöyle Nokia bombasıyla bir uçup ondan sonra havada şu dördü basmayı deneyeceğim. Tamam. Hadi patlayacağım bomba. Abo. Hop. Ah be. Orada çok güzel uçtuk ama çok eğlenceliydi. Tavsiye ederim. Tamam. Şimdi buradan atlayalım hemen şöyle. Ya ben onu dojlamaya çalışıyorum. Adamın şey bana değdiği gibi patlıyor. Normalde öyle oluyor mu bilmiyorum ama. Tamam güzel. Abo. Şöyle şarj edelim. Ee, gel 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 gel. Gel yakına gel yakına gel. Tutturamadım. Hayır. İstiyorsanız şimdi bir envanter düzeni yapalım. Tabii öncelikle şuraya uçuyoruz değil mi? Hop bam. Şu kırmızılı bombayı çok sevdim ben. Çok güzel bir şeymiş. Aa, ekipman düzeni yapacaktık. O, neyse.
Hı, tamam. Şimdi nerede o? Bizde bundan var mı? Hmm. Şunu bir alalım. İyiymiş bu. Tamam. Şimdi tamamdır herhalde. Bakın Nokia bombasını değiştireceğim. Onun yerine ne koyabiliriz? Onun yerine de bir şey koymaya gerek yok herhalde. Şundan var. Hmm, evet, başka bir şey koymaya gerek yok. Hadi bakalım. Buradan bir ekipmanlara bakalım. Açabileceğimiz bir şey var mı? Bakın burada şunu burada bu. Ondan sonra bundan sonra buraya, sonra da buraya giderek açabiliyoruz. Hmm, ya da buradan direkt böyle daha hızlı olur. Evet, bence direkt bunu alalım, sonra bunu alalım. Daha mantıklı olur. Tamam, öyleyse hemen oyuna geçelim. Orada zıplamasaydım keşke ya. İşte havada zıplamanın zararları da olabiliyor böyle. Çok kötü attım onu. Hmm, hadi gel gel gel. <clears throat> Ha, adamın durduğu yere bak. Ne oldu? He. Yanlış yaptık. Bakalım ne kadar gidecek. Şu bombayı kendimle patlatmasam aslında çok güzel olacak. Ama maalesef oluyor. İşte. He he hani hadi. Ah be, çok kötü patladı o. Hayır. Hadi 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 ben. Ya benim bombama şey temas etti. Bombamın yönü değişti. Kötü yöne sürük kötü yöne sürükledi onu. Kötü yola. Heh. Neyse artık işte. Ya onlar da uçuluyor mu? Gittim. Ya o, nasıl o eledi? O bana vurdu, ben aşağı atladım. Saymıyorum. Hadi bakalım gel gel gel. Hop. Abu. Düştük. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Endişeye gerek yok. Ben buna atlayacağım. Adamlar atlıyor, ben de atlayacağım kardeşim. Ab Abo. <laughs> Mermi basacak. Tamam, ben de onu vurdum galiba. Ya hayır, vuramamışım. Hmm.
Tamam. Güzel. Ben şuradan bir can fullleyeyim. yüzde beş can. Ne ifade ediyor bilmiyorum ama. Aha. Aha. Geldi sonun. Geldi. Ya. Nereye gitti o? Gel. Ya kilimi çaldı. Kilimi çaldı ya. Oy çok güzel. Şimdi mouse'umda otoklik olduğu için onu kullanacağım. Bir adamın dibine girip iki kere vuracak mı bir bakalım. Ee, adama bir şey oldu. Hadi hadi hadi. Yaparız. Abo iki kere vurdum. Ama otoklikle değil. Ay otoklik ne ya? İşte şöyle yaptım. Az ileride tekrar vurdum. O da oldu işte. Şu anda seçemeyeceğim. Hadi. Hadi tamam. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arenı değiştirecek tam şimdi mi buldun? Neyse. Sıkıntı yok. Tamam. Buradan. Bir de bu arena bu şey harita yeni gelmiş galiba. Bakın işte bu çok hızlı patladığı için bunu adama iyi tutturmanız lazım yani. Benden de tavsiyeler. Hadi bakalım. Bunu buraya koyduk. Ya kendime vurdum. Yemek. Nem nem nem. Ay. Ya ya ya. Hoy to to to. Çuçan çu. Ya kendimi vurdum. Oy. Oo! Oo! Hadi. Oy vurdum. Ya kilimi çaldılar. Hadi bakalım. Hop. Hop. Hop.
Şu adama gıcık oldum ya. Değişik değişik bombaları var. Türlü türlü huy... Oy! Adamın kendi bombasıyla kendi... Oo, ne oldu lan? Ne oldu? Kendi bombanla seni patlattım. Aldım. Hadi at, at, at bombanı. At. At bombanı, at. Hadi. Sakin olacağım. Öncelikle hızlı bir şekilde oraya gitmenin yolunu bulayım. Evet, bu beni sürükleyemiyor maalesef. Ama ben onu alacağım. Yapacağım dediğimi yaparım. Aa, geldi gene o. Bam bam. Aa, burada şey varmış. Bundan koydum. Nerede o? Nerede? Hadi. Şu hamburgeri am nam nam nam. yüz elli can veriyor. Ama yüz elli can en başta bile olmuyor. Ya o o adamı hala alamıyorum ya. Vurdum, vurdum. Bir tane daha. Oh. Hadi, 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 hadi. Hadi. Bam. Ya adam çok... Aha. Hadi. O adamı alacağım. Gel. Hadi bombasıyla onu vurdum. Bir tane daha bomba at. Seni vurayım. Hadi. Aha, aldım. Arkaladı beni ya. Ya şu çekiç var ya, aşırı gıcık bir şey.
Buradan oralara uçacağım. Hadi at. Ya ben orada zıpladım, o bana değmedi ama oyun ayrımcılık yapıyor bana ya. Ya şey, bunu tutuyor oyun. Ben ona değmemiştim. Gel hadi hadi. Hadi. Hop, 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 hop. Sen de değil mi beni fırlatan? Uy. Uy. İki düşmanımı da ortadan kaldırdım. Tamamdır, iyi. Çok iyi, çok iyi. Gel, gel. Hadi. Adamın canı yok, canı. Eh. Hadi. Tamam, iki düşmanımı da tekrardan ortadan kaldırdım. Hadi, hadi. Gel, geldi düşmanım. Hadi. Oh. Uy, çok güzel. Ah be, onu eğer şey yapsaydım, şeyle, sopayla dojlasaydım çok güzel olacaktı. Ne açabiliyorum? Bunu mu? İstemez. Ben eldiven, şu roket ellere gideceğim. Roket eldivenlere. De önce bir aa düşmanım geldi. Ben tam onu arıyordum. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Aa, adam kesince canı yenileniyor. Adam beni kesti, canı yenile. <clears throat> Bundan sonra sen de düşmanımsın.
Ya. Sen niye iki saattir arkamdan arkamdan vurup duruyorsun bana? Hı hı. Oradan çok güzel vurdum. Hı hı. Hayır. Düşmanım geliyordu sanki oradan da. Ben asıl düşmanımı bulmalıyım. Ah, bununla da düşmandık. Ah bir. Hadi, hadi, hadi. Tamam. Aha, asıl düşmanım. Ya klavyem karıştı. Ne alaka bilmiyorum ama karıştı işte, boş ver. Kediler geldi. Kapıyı çalıyorlar. Nasıl diye sormayın, uzun hikaye. Ya kapının anahtarını tıngırdatıyorlar işte. Beni iki dakika bekleyin. Ya da videoyu kapatayım, ondan sonra gideyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.